İnternetteki forumlara illaki yolunuz düşmüştür. Bir şey aramak, tavsiye almak ya da bilgi edinmek için bu tarz sitelere girmiş, tecrübelerini sizinle paylaşan insanlardan yararlanmışsınızdır. Peki bu forumlarda hiç birilerinin sorularına cevap verdiğiniz olmuş muydu? Tavsiye ya da yardım isteyen birine destek vermiş ya da onları yönlendirmiş miydiniz? İşte bu tarz yönlendirme, öneri ve tavsiyelerin nelere sebep olabileceğine dair akıl almaz ve gerçek bir vakamız var bu bölümde. Bunun için internetin dev platformlarından birine gidiyoruz. 2016 yılında Reddit'te paylaşılan bir yardım çağrısı sonrasında büyük bir suça ve korkunç bir trajediye dönüştü. Amerika çapında ses getirdi. Bugün benden dinleyecekleriniz gerçekten keder dolu. Özellikle finalde yaşananlar sizi şok edecek ve kalbinizi parçalayacak. Sanal alemdeki bazı hareketlerin gerçek dünyaya nasıl etki ettiğini dilerseniz Jason in Hell vakasıyla hep birlikte öğrenelim. İyi seyirler. Selam. Başlamadan kısa bir not. Eğer videolarımı seviyor ve takip ediyorsanız tek bir tıkla videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Unutmayın, bu içerikleri sizler için yapıyorum. Teşekkürler. Reddit, aradığınız her konu hakkında bilgi bulabileceğiniz ve fikir edinebileceğiniz devasa bir forum platformu. İlgi alanlarınızdan iş ilanlarına, komplo teorilerinden ilginç deneyimlere, cinsellikten sağlığa kadar uzanan birçok konuda sohbet edebileceğiniz dipsiz bir network. Reddit'in bir diğer güzel özelliği ise kimse sizin gerçek kimliğinizi bilmediğinden rahatça içinizi dökebilmeniz. Yaşanılan zorluklara, mutluluklara, anılara ve hayallere dair tüm şahsi hazinenizi paylaşma şansınız var. Özellikle içinden çıkılmaz anlar yaşayanlar ne yapacaklarını bilemedikleri durumlarda fikir danışmak ve tavsiye almak için problemlerini Reddit'e taşımayı tercih ediyorlar. İnsanların görüşlerini almak istiyorlar. Yani Reddit bir anlamda sosyal ve mental yardımlaşmayı da sağlayan bir platform. Sorunlarını paylaşan kişiler yazarların destek ve yardım mesajlarıyla çoğu zaman rahatlıyor. Sanki online ve ücretsiz bir terapi almış gibi oluyorlar. Yani burada gerçekten yardıma ulaşan insanlar oluyor. Fakat her yardım ve destek talebi mutlu bir final yapmıyor.
Jason in Hell vakası da maalesef bunlardan biri. Tam anlamıyla sanal ortamdan gerçek dünyaya fırlamış bir trajedi. 28 Ekim 2016 tarihinde Jason in Hell rumuzlu biri Reddit'in Relationship Advice adlı subreddit'inde bir yazı paylaştı. Bu subreddit insanların ilişkilerinde yaşadıkları sorunları paylaştığı ve diğer insanlardan öneriler beklediği bir alandı. Jason in Hell isimli hesap yeni açılmıştı. Yani önceden var olan bir profil değildi ve yazı sahibinin Reddit'teki ilk paylaşımıydı. Bir yazılımcı olduğunu belirten Jason in Hell, yazdığı yazıda eşiyle yaşadığı bazı problemlerden bahsediyordu. İki çocuk babası adam karısının onu komşusuyla aldattığını söylüyordu. Onun bu yazısı kısa sürede dikkat çekti. İlgi inanılmaz yüksekti. Paylaşım Reddit yazarlarının fikir ve öneri beyanında bulunduğu devasa bir kartopuna dönüştü. Dilerseniz şimdi Jason in Hell'in Reddit'e yazdığı uzun yazıyı kendi ağzından dinleyelim. Eşimin beni komşumuzla aldatmasıyla başa çıkmakta zorlanıyorum. Onunla bu konuda yüzleştiğimden bu yana 476 gün geçti. Nereden mi biliyorum? Çünkü ne zaman kendimi bunu düşünürken yakalasam şunu söylüyorum. Sadece X gün oldu. Belki yarın bunu düşünmezsin. En başa döneyim. İş yerimde yeni bir proje ve yeni sorumluluklar üstlenmiştim. Haftada 60 saatten fazla, yani çok çalışıyordum ve gözle görülür derecede stresliydim. Mayıs 2015'te eşimin telefonuna bir şifre eklediğini fark ettim. Bu durumu ona sorduğumda benim için babalar günü hediyesi planladığını ve sürprizi mahvetmemi istemediği için böyle yaptığını söyledi. Yaklaşık bir hafta sonra yanıma geldi ve benden büyük bir sır sakladığı için suçluluk duyduğunu söyledi. Anlattığına göre müteahhit olan komşumuzla bir anlaşma yapmıştı ve adama bana hediye olarak evimizde bir ofis inşa ettiriyordu. Eşim birlikte geçirdiğimiz 6 yıl boyunca hiçbir şeyden suçluluk duyduğunu söylemeyen ve her fırsatta hayatındaki hiçbir şeyden pişman olmadığı hususunda ısrar eden biri olduğundan bu itirafı bana biraz tuhaf gelmişti. Zaman geçiyor, telefonu hala şifreyle korunuyor ve işler yolunda gitmiyordu. Onu giderek daha sık telefonunu kullanırken ve kendi kendine gülümserken görüyordum. Ama ne yaptığını sorduğumda hiçbir şey söylemiyor ve telefonunu bırakıyordu. Bir sabah onun duşa girmesini bekledim ve şifreyle kilitlenmeden önce telefonunu aldım. Mesajlarını incelediğimde şok oldum. Komşumuza mesaj attığını gördüm. Her tarafım krema kaplı. Yalamak ister misin? Komşuya gönderdiği başka mesaj yoktu. Ama daha sonra bunun telefonunu belirli bir süre sonra mesajları silecek şekilde ayarlamasından kaynaklandığını öğrendim. Bu beni rahatsız etmişti. Ancak onun sapkın bir mizah anlayışı olduğunu biliyordum ve asla beni incitecek bir şey yapmayacağını düşünüyordum. Zaman geçtikçe komşumuz evimizde daha çok vakit geçiriyor ama ofisteki çalışma giderek daha yavaş ilerliyordu. Bir şeylerin ters gittiğinden endişe etmeden duramıyordum.
Google zaman çizelgesini kullanarak eşimin konumunu kontrol etmeye başladım. İşte bu noktada GPS geçmişinde büyük boşluklar olduğunu fark ettim. Çünkü belirli zamanlarda telefonunun konum bilgisini kapatıyordu. Aylardan Temmuz olmuş, paranoyalarım beni deli etmeye başlamıştı. Bu yüzden eşime telefonuna yeni bir antivirüs yüklemem gerektiğini söyledim. O benim için kilidi açmışken ben de hırsızlık önleme yazılımını yükledim. Bu yazılım telefonunuz çalındığında onu uzaktan kumanda edebilmenizi sağlıyordu. Böylece artık eşim konum bilgisini her kapattığında uzaktan tekrar açabilirdim. Aynı zamanda ona gelen tüm mesajları artık bilgisayarım üzerinden okuma şansım olacaktı. Ertesi gün annem iki torunuyla vakit geçirmek istediğini söyledi. Bu yüzden eşim sabahtan çocukları ona bıraktı. Böylece tüm günü kendine ayırabilecekti. Onun hareketlerini iş yerimden izlemeye başladım. Tüm gün komşumuzla buluşmaya çalışmış ancak adam başka bir şantiyede görevli olduğundan bunu başaramamıştı. O gece çocukları annemden aldık ve komşumuzun kız arkadaşı ve oğluyla akşam yemeğine çıktık. Eşim ve komşunun kız arkadaşı içki içerek, gülerek ve şakalaşarak iyi vakit geçirdiler. Kız arkadaş vizyona yeni giren Magic Mike XX Large'ı izlemek istediğini söyledi. Ben de eşim ve onun sinemaya gidebilmesi için çocuklara göz kulak olmanın iyi bir fikir olduğunu belirttim. Sonuç olarak eşim ve komşunun kız arkadaşı sinemaya gittiler. Komşumuz ve bense çocuklar birlikte bilgisayar oyunu oynayabilsinler diye bizim eve döndük. Çocuklar oğlumun odasında oyun oynarken komşum karşımdaki kanepede oturuyordu. O sırada eşim ona mesaj atmaya başladı. Ben de ne yazıştıklarını takip etmeye. Eşim onunla gerçekleştirmek istediği seks eylemlerini anlatıyor, komşum da karşılık veriyordu. Ona Snapchat'ini kontrol etmesini istedi. Aynı anda Snapchat'inden bir fotoğraf düştü. Komşuma gönderdiği fotoğrafı görünce şok oldum. Fotoğrafta eşim banyoda kendini tatmin ediyordu. Sonrasında ne zaman seks yapabileceklerini kararlaştırmaya çalıştılar. Sonunda pazartesi sabahı ben işe gittikten sonra yapmak için anlaştılar. Kafamda işe gidiyormuş gibi yapıp sonrasında onları iş üstünde basmak üzerine düşüncelere daldım. Ancak daha sonra birbirlerini sevdiklerini yazmaya başladılar. Kendimi tutuyor, önümde gelişen yazışmayı okumaya devam ediyordum. Komşum ona artık benim kadınımsın yazdı. Eşim de her zaman öyleydim diye yanıtladı. Ve her zaman öyle kalacağım. Artık bu kadarı fazlaydı. Eşim ve komşumuzun kız arkadaşı sinemadan döndüler. Ben de kibarca oturmalarını rica ettim. Daha sonra çocuklara oğlumun odasında kalmalarını ve kapıyı kapatmalarını söyledim. Eşim ve komşumla yüzleşmek için salona döndüm. Demek birbirinizi seviyorsunuz, öyle mi? Deyip konuyu açtım. Eşim tamamen inkar moduna girdi. Komşunun kız arkadaşı ise duydukları üzerine adama tokat atmaya başladı. Eşime mesaj atıp atmadığını sordum, hayır dedi.
Ona mesajları ve fotoğrafı gösterince şok oldu. Bunu beklemiyordu. Bu sefer yazışmaları itiraf etti. Ancak sadece ilk defa bu kadar ileri gittiklerini söyledi. Ona komşuyla seks yapıp yapmadığını sordum. Yine inkar etti. Onları birlikte cinsel ilişkiye girerken yakalamayı beklemediğim için yalan söylediğini ispatlayacak kanıtım yoktu. Bu yüzden bu durum çözümsüz kaldı. Eşime onu terk ettiğimi söyledim. O da eğer bunu yaparsam çocuklarımı bir daha asla göremeyeceğimi söyledi. Lise yıllarında intihar girişiminde bulunmuştum. Eşim eğer mahkemeye gidersek çocuk bakmaya uygun olmadığımı kanıtlamak için geçmişimdeki bu olayı öne sürmekle tehdit etti. İşle bu kadar meşgul ve stresli olmamın benim hatam olduğunu, sadece bu dönemde konuşabileceği birine ihtiyaç duyduğu için böyle bir şey yaptığını dile getirdi. Sonra ne yapacağıma karar vermem için bana bir ultimatom verdi. Yoksa benim yerime karar vereceğini söyledi. Komşunun kız arkadaşı eğer cinsel ilişki yaşanmadıysa durumun çok da ciddi olmadığını ve eşimle benim birlikte mükemmel bir çift olduğumuzu söyleyerek ikisini savunmaya başladı. Sonunda onlar evlerine gittiler. Eşim ve bense gecenin geri kalanında ne yapacağımız konusunda tartıştık. Hiçbir şeyi çözemeden ayrı ayrı yattık. Bütün hafta sonu bu konu üzerinde ileri geri gidip geldik ve sonunda nihai kararı vermek için geçici bir süre ayrı kalmayı kararlaştırdık. Ben evde kalacaktım, o da çocukları alıp annesinin evine gidecekti. O pazartesi işe gittim. Patronlarımla yaptığım toplantının ortasında eşimden bir mesaj aldım. Mesajda çocuklarımıza bazı şeyleri açıkladığını, duyduklarının onları üzdüğünü ve benim de onlara bir açıklama yapmam gerektiğini yazmıştı. İşten eve geldiğimde çocuklarımı ağlarken buldum. Çocuklara babalarının annelerine kızdığı için kendisinin evi terk etmek zorunda olduğunu anlatmıştı. Oğlum benimle kalmak istediğini söyleyince eşim bunun mümkün olmadığını söyledi. Bu yüzden oğlum da ona kızgın olduğumu sanmıştı. Sanki onu evde istemiyormuşum gibi. Oğlumun ağladığını gören kızım da ağlıyordu. Neler olup bittiğini çok da anlayacak yaşta değildi. İşte o an onu terk edersem çocukları cehenneme sürükleyeceğini anladım. Bu yüzden duygularımı bir kenara bırakıp kalması için ona yalvardım. Bunu kabul etti. Ancak komşumuzdan özür dilemem konusunda ısrarcı oldu. Oğlumuz onun oğluyla iyi arkadaş olduğundan takılmaya devam etmemiz gerekecekti. Bundan nefret ediyorum ama yine de yapmak zorunda kaldım. Hala zaman zaman onlarla vakit geçiriyoruz. Doğum günü partilerimizde ve bazı tatillerde bize katılıyorlar. Çocuklarım için her şeyi yaparım. O sebeple medeni davranmayı seçtim. Bir süreliğine olaylar duruldu ancak hala sürekli düşünüyordum. Beni tekrar aldatacak kadar onu mutsuz etmekten nasıl kaçınabilirim diye endişeleniyordum. İlk olaydan neredeyse bir yıl sonra Babalar Günü civarında ona tekrar fotoğraf gönderdi. Bunun bir kaza olduğunu, fotoğrafı aslında bana göndermek istediğini söyledi.
Ona tam olarak inanmadım ama yine de yoluma devam ettim. Yaklaşık 4 aydır o cephede işler sessiz ama hala sürekli düşünüyorum. Bu kulağa aptalca gelecek ama beynimin kapatamadığım bir parçası varmış gibi hissediyorum. O da sürekli düşünmek. Düşünme yeteneğimi programlama problemlerini çözmek için kullanırdım. Bu da beni işimde çok iyi yapmıştı. Ama o olaydan beri düşündüğüm tek şey komşum, eşim ve doğru şeyi yapıp yapmadığımdı. İş performansım düştü ve aylardır uyumadığımı hissediyorum. Ona o kadar yalvardıktan sonra tekrar boşanmak istediğimi söylemek çocuklarımın bana karşı kin dolmasından başka bir işe yaramaz. Kendimi bir daha asla çıkamayacağım derin bir deliğin içine hapsettim. Bu konuyu gerçekten kimseye açmadım. Annemle konuşmak istemedim çünkü eşime farklı davranmaya başlardı. İkisinin kavga etmesi ihtiyacım olan son şeydi. Bu konuyu bir arkadaşımla konuşmayı denedim ama onun tavsiyesi Tanrı'ya güvenmem yönündeydi. Bu da beni pek teselli etmedi. Bu yüzden duygularımla ne yapacağıma ya da buna nasıl devam edeceğime dair hiçbir fikrim yok. Jason in Hell'in yaptığı paylaşıma yorumlar yağdı. Her taraftan destek ve öneriler geliyordu. Herkesin bir fikri vardı. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Olay Reddit'te bir hayli büyüdü. Yorumların tamamına yakını adamın tarafındaydı. Onun eşiyle hala nasıl yaşadığını ve ona nasıl yalvardığını anlayamadıklarını söyleyenler vardı. Çoğunluk çocuklar için bu duruma katlanmanın anlamsız olduğunu, hemen bir avukat tutmasını ve eşinden boşanmasını tavsiye ediyordu. İnsanlara göre en mantıklı ve doğru seçenek buydu. Kar topu çığ olmuş, herkesin gözü yazının altındaki yorumlara çevrilmişti. İnsanlar olayın devamında neler olacağını sorup duruyordu. Jason in Hell'den bir cevap, olayda bir gelişme bekleyip durdular. Ve o beklenen cevap geldi. 1 Kasım 2016'da, yani yazının yayınlamasından 4 gün sonra Jason in Hell yeni bir paylaşım yaptı. Onun düzeltmek istemediği bir şeyi düzeltmeye çalışmak yerine kendimi ve çocuklarımı bu olaydan kurtarmaya karar verdim. Haftaya bir avukatla randevum var. Yorumlarıyla kafamı kuma gömdüğümü fark etmemi sağlayan herkese teşekkürler. Bu paylaşımdan sonra insanlar Jason in Hell'e destek mesajları yazmaya devam ettiler. En doğru kararı verdiğini dile getirdiler. Güncelleme paylaşımının altı adeta kutlama alanına dönmüştü. Yorum yapan yazarlar birbirlerini tebrik ediyorlardı. Başardık diyorlardı. Reddit topluluğu olarak bir zafere daha ulaştık. Tam da bu sıralarda başka bir yazardan şok edici bir yorum geldi. Yorumun altında da bir haber linki vardı. Sanırım başaramadık. Kadın çocukları öldürmüş.
Linkteki haberde 17 Kasım 2016 tarihinde Indiana eyaletinin Montgomery County şehrindeki Darlington kasabasında Brandi Worley isimli bir kadının iki çocuğunu öldürdüğü yazıyordu. Kadının cinayetleri işleme sebebi ise eşinin ondan boşanıp çocukları almak istemesiydi. Kadın kocası çocukları almasın diye onları öldürmüştü. Cinayetler sırasında kadının eşi Jason Worley bodrum katında uyuyordu. Haberde verilen bilgiye göre eş Jason Worley bir hafta önce boşanma davası açmıştı. Haber Reddit'e bomba gibi düştü. Herkes şok içerisindeydi. Reddit'te paylaşım yapan Jason in Hell'in yazdıkları haberdeki olayla birebir örtüşüyordu. Çocukları öldürülen adamın adı da buna dahildi. Reddit'teki yazarlar hep bir ağızdan şunu soruyordu. Acaba Jason in Hell gerçekten haberdeki Jason Worley olabilir miydi? Ve beklenen cevap 21 Kasım 2016 tarihinde bizzat Jason in Hell'den geldi. Burada aldığım tavsiye ve destek için yürekten ve içten bir teşekkür etmek istiyorum. Boşanma davası açmamın yol açacağı trajediyi kimse öngöremezdi. Siz ihtiyaç sahiplerine harika bir hizmet gerçekleştiriyorsunuz ve umarım gelecekte de bunu yapmaya devam edersiniz. Herkesin korktuğu başına gelmişti. Paylaşımı okuyanlar buz kesti. Jason in Hell, Jason Worley'nin ta kendisiydi. Eşi Brandi Worley, adam sırf boşanmayı düşünüyor diye gözünü kırpmadan masum yavruları 7 yaşındaki Tyler ve 3 yaşındaki Charlie'yi bıçaklayarak katletmişti. Kendini de boynundan bıçakla yaralamıştı. Sonra da kendisini polise ihbar etmişti. Polis cinayet günü Brandi Worley'nin yaptığı 911 aramasının ses kayıtlarını yayınladı.
Montgomery County 911, where's your emergency?
203 South Madison Street,
In what town?
Darlington.
Hey, what's going on there?
I just stabbed myself and I killed my two children.
You stabbed yourself and killed your two children?
Mm-hmm.
Okay, and what's your name?
Brandi Worley.
And where are the children at?
In my daughter's room on the floor.
And what caused you to do this today?
My husband wanted a divorce and wanted to take my kids. I won't let him have my kids.
Okay, and how old are your children?
4 and 3.
Where did you stab yourself at?
In the neck.
Okay, are you bleeding?
Yeah, there's blood everywhere.
Okay, and where are you at?
In my living room.
You're in your living room?
Mm-hmm.
Where's your husband at?
Downstairs somewhere.
Okay, what's his condition?
I don't know. I haven't talked to him.
And when you say downstairs, is he in a basement or?
Yeah.
Okay, what's his name?
Jason.
Jason Worley?
Yeah.
Brandi Worley hastanede tedavi gördükten sonra tutuklanarak cezaevine gönderildi. 2018 yılında yapılan mahkeme sonrası 120 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Tüm bu yaşananlardan sonra Reddit'te kendilerini suçlayanlar oldu. Adama dava aç ve boşan demişlerdi. Jason da bunu yapmış ve eşi çocuklarının canına kıymıştı. Sonu kötü biten bir olaya bulaşmışlardı. Yardım etmeye çalıştıkları şey bir trajediye dönüşmüştü. Oysa gerçek olduğunu bile bilmedikleri bir olay hakkında yorum yapmışlardı sadece. Yaşananların gazete ve internet sitelerindeki haberlere düşen korkunç bir suça dönüşeceğini kimse bilmiyordu. Olayları kendileri tetiklemiş gibi hissettiler. Bu işe karışmasalar ve adama boşanma tavsiyesi vermeseler, Jason belki de hiç bu işlere kalkışmadan evliliğini sürdürecek ve çocuklar hayatta olacaktı. Ne berbat bir his ama. İşin aslı bu olayda sadece tek bir suçlu var. O da Brandi Worley. Reddit yazarları bu suçun bir parçası değiller. Brandi Worley'nin normal düşünülebilen biri olmadığı belli. Er ya da geç bir kriz patlak verecekti. Olan küçücük masum yavruları oldu ne yazık ki. Bu noktada kelimeler yetersiz kalıyor. Jason Worley ise JasonInHell hesabını sildi. Eski eşinin mahkemesi sonrası 2018 yılında başka bir hesap açarak Reddit'e döndü ve son durumu hakkında bilgilendirme yaptı. Çok zor günler geçirmişti. Kabuslar görmekten korktuğu için uzun süre uyumayı reddetmiş, işini kaybetmiş, kendini alkole vermişti. Çocuklarını özlediği için hayatına son vermeyi düşünmüş, bu yüzden hastanede tedavi görmüştü. Tüm bu süreçten ailesinin ve arkadaşlarının desteğiyle çıkmayı başarmıştı. Tekrar işine dönmüş ve hayatını geçindirecek maaşı kazanmaya başlamıştı. Ancak eski eşinin ailesi ona zorluk çıkarıyordu. Evliyken Brandy'nin ailesine ait bir evde yaşıyorlardı ve olaydan sonra Jason daha evden eşyalarını alamadan kilitleri değiştirmişlerdi. Sahip olduğu mal varlığını kendilerinden çaldığını ve değerinin iki katını kendilerine ödemezse Jason'ı dava açmakla tehdit etmişlerdi. Jason polis ve avukatlar sayesinde kurtulabilmişti.
Ayrıca adam çocuklarının mezarını her ziyarete gittiğinde onu uzaktan izliyor ve psikolojisini bozuyorlardı. Yazarlar Jason'a eski eşinin aldığı ceza hakkında ne hissettiğini sormuşlardı. Çocukları gittikten sonra cezanın adam için bir önemi yoktu. Indiana'da idam cezası vardı. Ama Jason asla eski eşinin ölmesini istememişti. Çünkü zaten Brandy'nin dilediği de buydu. O yaşamalı ve hapiste çürürken çocuklarını düşünüp acı çekmeliydi. Gerçi pişman olacağına hiç inanmıyordu. Jason Worley yazısını şu paragrafla sonlandırdı. Ardından hesabını sildi ve bir daha Reddit'e dönmedi. Tüm bunlardan öğrendiğim bir şey varsa o da her zaman sevdiklerinizle birlikte olmaya zaman ayırmanız gerektiğidir. Sizden milyonuncu kez masal anlatmanızı veya oyun oynamanızı isteyebilirler. Hiç önemli değil. Bunu yapın. Sadece yapın. Çünkü bunun birlikte son geçireceğiniz zaman olacağını asla bilemezsiniz. Onları ne kadar sevdiğinizi her zaman bilmelerini sağlayın. Şanslıyım ki çocuklarımın benden duyduğu son sözler şunlar oldu. Sizleri seviyorum. İyi geceler. Sabaha görüşürüz.